Nevriye Hanım, yanlış anlamayın ama sizi tanıdığım kadarıyla bu işin içinde bir iş var. Bu kitap size ait değil, değil mi?
Ya Hasan Paşa'nın gözünü seveyim ya. Bu kitap ne bana ait ne de bana ait değil. Karıştırma sen, kurcalama ne olur.
Olan bitenden bir haber de Halil Sezai. Kendini odada bir fazla hissetti. Ben en iyisi bir kalkayım gideyim diye düşündü. Güldü geçti.
Fazlalık mı?
Gir.
Merhaba hocam. Hocam, Ferit arkadaşımız bize bir şeyler söyledi ama umarım doğru değildir.
Ya Ferit Fahri Adanalı'dır ya. Ne derse doğrudur. Çocuklar, siz bu işe karışmayın. Kafanızı da takmayın.
Hocam nasıl takmayalım? Benim için yaptığınız onca iyilik benim önümde dururken benim yüzümden başınızın belaya girmesine nasıl izin vereyim? Lütfen Esma Hanım'la konuşun. O kitabı benim sıramın üstünde bulduğunuzu söyleyin ona.
Ya Ferit, evladım. Ya bu suç senin de suçun değil ki, kitap senin değil ki.
Ama hocam sizin de değil ki.
Kitabın sahibini bulsak.
Bizim orada bir laf vardır. Kebap kimin önüne konursa şalgam suyu da ona gider. Bu kitap Ferit'in değilse bir başka öğrencinin.
Ama hocam yani...
Aması maması yok. Yani bir kitaba yasak koymanın vebali yönetenlerin boynuna. Ama bir öğrencimin eğitim hayatının sona ermesinin vebalini ben ne bu dünyada ne öbür dünyada asla çekemem. Adanalıyık, Allah'ın kadınıyık. Düşünürük, taşınırık, doğru bir yol buluruk evvelallah. Siz takmayın bunları kafanıza. Yok, siz dersinize gitmiyor musunuz? Hadi bakalım ya, herkesler derslerine. Siz bunları takmayın kafanıza, herkesler derse. Ben hallediyorum. Haydi, yallah. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi çocuklar, çıkın. Tamam. Hadi çıkabilirsiniz.
Haydi bakalım derslere.
Nevriye Hanım, Ferit'i korumak için üstlendiniz, değil mi?
Yok Hasan Paşam. İnsanlık onurumu korumak için.
Sevgili günlük. Hani küçükken oyun oynarken düşer dizini yaralarsın. Tam kabuk bağladı derken tekrar üzerine düşer, tekrar kanatırsın. Bu böylece devam eder. Sen oynamaya devam edersin, yara kanamaya. Ben sevmeye devam ediyorum, yaram kanamaya. Ama yakın zamanda bu durum değişebilir. Çünkü aramızdaki tek engel Gülcan'la sözlü olması. Ama o ilişkinin de fazla ömrü kalmadı. Mert sonunda kendisini kimin daha çok sevdiğini anlayacak. Neyse ya, ben gideyim kendime bir çay koyayım. Daha sonra devam ederiz sevgili günlük.
İki bir. Şu bir, şu iki. Amca sen yanlış anladın. Buraya değil, bak buraya değil, buraya topluyorsun. Buraya değil.
Sizin akraba olduğunuz çok belli.
Alo Sibel. Senin adına sevindim Sibel. Sizinkiler gitmene izin verdi mi? Tabii böyle bir fırsat kaçar mı? Tamam, neyse görüşürüz.
Ne oldu kızım? Kiminle konuşuyordun?
Sibel aradı. Özel bir okuldan burs kazanmış.
Maviş. Bu arkadaşı pek sevmediğin bir arkadaşın herhalde ha. Hiç sevinmedin.
Yok, sevindim de.
Güzelim ya sen neye takılıyorsun? Belli ki sınav sonuçları daha yeni açıklanmış. İnsanları yeni yeni arıyorlar sırayla. Eminim sana da bir teklif gelecek.
Ya yok. Aransaydı şimdiye kadar aranırdı. Ya ben hem kendi okulumdan memnunum. Özel okula gidip de ne yapacağım? Alo, buyurun. Evet. Ne? Şaka yapmıyorsunuz değil mi? Yok tabii şaka yapmıyorsunuzdur. <laughs> Affedersiniz, heyecanlandım. Tamam, ben size bir hafta içinde haber vereceğim. Teşekkür ederim. <laughs>
Ne oldu kızım?
Anne, özel Tekirdağ Koleji'nden burslu kazanmışım.
Güzel kızım benim. <laughs> Canım, canım.
Gel buraya, gel.
Kızımız özel okulda okuyacak.
Ya ne kadar güzel, güzel kızım. Bravo, tebrik ederim. Hadi şimdi ara da o adamları gelemeyeceğini söyle.
Ne?
Gelemeyeceğini söyle kızım.
Hani baba ne olursa olsun gönderirim diyordun.
E sen de biraz önce ben okulumdan memnunum, hiçbir yere gitmem diyordun. Ha?
Baba ya.
Gel bakayım, gel, gel.
Kızım ben daha özel okulda okuduğuma inanamıyorum. Seninkine nasıl inanayım?
Aferin Maviş, aferin sana. Kendi bileğinin hakkıyla çalışarak o bursu kazandın. Aferin.
Allah Allah, yine bize laf çarptı herif ya.
Oğlum ne sanası ya? Allah Allah. Kız çalışarak bileğinin hakkıyla kazandı diyorum ben.
Çalışıp kazanacak tabii. Kimin kız kardeşi? Aferin. <clears throat> Mert'e ara söyle.
Efendim?
Mert'e arayıp söylesene kızım.
Hı?
Yahu diyorum ki annem babam duymasın diye sessiz söylüyorum. Mert'i arayıp söyle de ayıp olmasın çocuğa, değil mi? Sözlünün neticesinde yani.
Şey, ben onu yarın görüştüğümde söylerim yüz yüze. Daha iyi olur.
Kızım. Neyse şimdi konuşmayalım bunları.
E hadi hanım bakalım bir çay demle de şunu bir kutlayalım.
Hayatım istediğin çay olsun.
Ya aşk olsun baba. Çayla mı kutlayacağız?
Haklısın. Çayla kutlamayacağız tabii. O yüzden e, şimdi Güney aşağıdaki mahzenimize inip o dört yüz yıllık şaraplardan bir tanesini getirecek.
Tamam baba.
Hadi dur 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 dur. Ya bir dakika sen zahmet etme oğlum. Gel otur şöyle. Alfonso'ya söyleyeyim. Alfonso!
Ya Kemal, içeride el, el alemin adamının ne işi var? Ne istiyorsanız bana söyleyin, ben alırım.
Ben bugün için çağırmıştım Alfonso'yu. Yarın gidecek Gülseren. Allah Allah. Herhalde olmaz kızım. Herhalde olmaz değil mi? Sadece çayla. Ben şimdi kızıma giderim pastaneden güzel bir pasta alırım. Onunla kutlayacağız, tamam mı? Hadi bakayım. Oy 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 oy.
Amca.
Ben mi atıyorum?
Tabii tabii. Ay içeride önemli. Bu gitmiyor. Burası gitmiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu işte bir, bir şey var. Sürekli çift, sürekli çift.
Biz bu duruma sevindik de bakalım Mert ne diyecek.
Allah Allah! Şu odanın haline bak ya. Mezbele gibi olmuş. Kız olacak bir de. Hani oğlan çocuğu olsa anlayacağım. Tövbeler olsun. Yatan baçı kıçı değişmiş. Tövbe yarabbim. Ne be dersin ah yavrum. Defterini mi koydu buraya bu? Hı, nasılmış? Ha? Sevgili günü. Aa! Kız bu bizim trafoya mı aşık? Ben nasıl anlamadım bunu?
Geliyor bu. Neredeydi bu? Hay Allah.
Anne.
Allah.
Ne yapıyorsun anne? Allah aşkına. Ay niye bu kadar korktun? Sanki hayatımda ilk defa anne diyorum sana.
Dalmışım da.
Ha iyi misin? Su falan getireyim mi? Böyle damağını kaldır böyle. Ha iyi gelir. Ee ne yapıyorsun odamda?
Odayı topluyordum yani okumadım bir şey yani.
Neyi okumadın yani?
Ne, neyi okumadım? Canını okumadım. Ne bu odanın hali? Ha? Seni var ya seni. Ha! Bu kız olacaksın bir de ya. Yeni nesil böyle mi? Böyle mi olur kızım? Bir de, vallahi kimse almaz seni bak. Gelin olacaksın yakında, kimse seni almaz.
Ne gelin ne kaynanası. A- anne Allah aşkına ne diyorsun? Kafan mı iyi nedir?
Bu, bu odanın hali ne böyle? Ha? Sevil bu odanın hali ne böyle ya? Ayıptır ya. Bu, bu, bu ne bu böyle ulu orta meydanda canım? A, al şeyini, dağınıklığını kaldır, başka yere koy. Hadi ben gördüm tamam da yani bir yabancı gelse görse ayıp maazallah yani. Bu ne dağınıklık, bu ne dağınıklık, bu ne dağınıklık. Ya ben sana böyle mi öğrettim ha? Sen anasının kızı olamayacak mısın sen? Çabuk to to topla kaldır pisliğini, kaldır.
Tövbe yarabbi çattık vallahi. Neyse. Ben günlüğümü yazmaya devam edeyim. Zaten bu evde konuşulmuyor kimse.